Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kabarmalara doymayan bir poğaça tarifiyle geldim. Hazırsanız başlayalım. Kabımın içerisine bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve daha sonrasında da bir su bardağı süt ekliyorum. Malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve son olarak bir su bardağı su ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırmaya başlıyorum. Malzemeleri güzel bir şekilde karıştıralım, iyice birbirine yedirelim. Malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim. Bu hamurumuzun daha güzel kabarmasını sağlayacaktır. Bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra artık unumu eklemeye başlıyorum. Ben bu tarifim için beş su bardağı un kullandım. Ama unumu yavaş yavaş ekliyorum. Birden boca etmiyorum. Tabii ki bu undan una farklılık gösterecektir. O yüzden kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Hamurumun kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Bu arada kanalımda sizler için birbirinden lezzetli poğaça tarifleri var. Aşağı linklerini bırakıyorum. Muhakkak onlara da bakmalısınız. Gerçekten çok güzel poğaça tariflerim var. Bu arada ben malzemeleri karıştırırken yaş mayayı katmayı unutmuşum. Bu sebepten dolayı sonradan ekliyorum. Ve hiçbir sıkıntı olmadı. Mayayı da ekledikten sonra güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyorum artık. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın muhakkak. Bildirim zilini açın ki yeni tariflerimizden ilk sizin haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi kıvam alana kadar yavaş yavaş ekliyorum unumu. Hamurum artık yavaş yavaş kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi. Yeterli kıvamı aldıktan sonra tezgaha katıyorum. Tezgahın üzerine biraz un serpiyorum ki yapışmaması için. Ve yoğurma işlemime tezgahta devam ediyorum. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Ne kadar iyi yoğursanız o kadar güzel şişer hamurunuz. Ben yaklaşık olarak on beş yirmi dakika yoğurdum hamurumu. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamını aldı. Ve daha sonrasında da kabarması için bir kaba aktarıyorum hamurumu. Ben hamurum hep aynı ısıda güzel bir şekilde kabarması için fırını elli dereceye getiriyorum. İçini biraz ısıttıktan sonra bir örtüyle kapatıp fırınımın içine katıyorum ve güzel bir şekilde kabarıyor. Sizler de bu yöntemi tercih edebilirsiniz. Hamurum yaklaşık bir saat dinlendikten sonra gördüğünüz gibi balon gibi şişti. Hamurumu bir kenara alıyorum ve tekrardan tezgahıma un serpip tezgahta yoğurma işlemine geçiyorum. Tezgahta yoğurarak havasını alıyorum. Ve gördüğünüz gibi eşit parçalara bölmek için böyle silindir şeklini veriyorum.
Hamuruma silindir şeklini verdikten sonra artık eşit parçalara bölmeye başlıyorum. Gerçekten o kadar lezzetli bir poğaça ki yerken siz de inanamayacaksınız. Muhakkak bu tarifi denemelisiniz. Hamurumu eşit parçalara böldükten sonra artık şekil verme aşamasına geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlak şekiller veriyorum. Hamuruma şeklini verdikten sonra tepsi mayası için dinlenmeye bırakıyorum. Üzerini örtün ki kabuk tutmasın. Ve şekil verdiğim hamurumu bir on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum bir on beş yirmi dakika dinlendikten sonra artık şekil verme aşamasına geçiyorum. Hamurunuzun içini açmak için baş parmağınızı ayçiçek yağına batırırsanız daha kolay açabilirsiniz. Ben iç harcı için kaşar tercih ettim. Siz dilerseniz lor peyniri de tercih edebilirsiniz. Bu şekilde kaşar peynirini kattıktan sonra kapatıyorum. Ve pekmeze batırdıktan sonra susamın içerisine katıyorum. Her yerine eşit gelecek şekilde susamın içerisinde gezdirin. Şimdi sizlere birkaç tane daha gösteriyorum. Gerçekten çok bereketli bir tarif. İki tepsi poğaça elde ettik bu tarifle. Dediğim gibi kanalımda birçok poğaça tarifi bulunmakta, muhakkak göz atmalısınız. Ben sizler için aşağı linkini bırakıyor olacağım. Bu arada yakında TikTok mecrasına da geçmeyi düşünüyoruz. Orada da çok güzel ufak tarifler paylaşacağız sizler için. Şu anlık Instagram ve YouTube'dayız. Instagram'ın linkini de aşağı bırakıyorum sizler için. Muhakkak göz atmalısınız. Sizler için her gün çok güzel anketler ve videolar paylaşıyorum orada. Oraya kadar gelmişken de destek amaçlı bir takibinizi alırım. Bazen yaptığınız tarifleri atıyorsunuz. Gerçekten bu beni çok mutlu ediyor. Ve bu arada aşağıda yorumlarda istediğiniz bir tarif varsa lütfen belirtin. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra artık üzerlerine ufak iki tane kesik atıyorum. Bu fazla derin olmaması gerekiyor. Şiştiği zaman çok güzel bir görünüm elde edeceğiz bu kesiklerle. Ve poğaçalarım artık pişime hazır. yüz seksen derece fanlı fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişiriyorum. Tabii ki bu fırından fırına değişiklik gösterecektir. Poğaçalarınız piştiği zaman fırından alabilirsiniz. Bunlardan bolca yapıp buzluğunuza atabilirsiniz. Gerçekten çıkartıp ısıttığınızda aynı tadı verecektir. Benim de kardeşlerim var, okula gidiyorlar. Ve haftada iki defa muhakkak beslemelerine katıyorum. Çünkü dışarıda nasıl yapıldığını bilmediğim poğaçaları kardeşlerime yedirmek istemiyorum.
Böyle evde yaptığım poğaçaları buzluğa atarak onlara daha sonrasından çıkartıyorum ve gerçekten tadına doyum olmuyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Gerçekten muazzam bir poğaça tarifi. Bu poğaça tarifi ile ben poğaça yapamıyorum diyen kalmayacak. Ve bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.